Evet. E, şu an canlı yayın açıyorum. Hem video hem de canlı yayın. Şu an e, yayın, yayında şu an bir kişi var. Videoya da alacağım. Bugün sizlerle birlikte Backrooms oynayacağız. Minecraft'ta Backrooms. Süper Deli hoş geldin. Abone oldun musun? Ay abone olur musun? Yani beni takibe alır mısın? Çünkü arkadaşlar Twitch'te yapıyorum. Takip alır mısın? Allah razı olsun. Şöyle yeni şöyle ha. Tabii şu an şeydeyim. Ne yaratıcıdasın? Süper dedi kanka. Süper dedi. Ee, şu an şeyde oldum şu şu an başlay başlayacağımız zaman ben artık ayağım maceraya alacağım. Bir de, bir de oyuna başlar başlamaz set verdiler, bir de bunları verdiler yani. Ben kendim almadım. Balkaba Balkada Balkaba adam seksen yedi hoş geldin. Başlayalım. Kaç kişi olduğunda başlayalım? Kaç kişi olduğunda başlayalım? kırk yedi mi? On kırk yedi çok değil mi? kırk yedi çok ya. kırk yedi birazcık şey değil mi? Çok çok. Vallahi çok kırk yedi. kırk yedi çok vallahi. Şu an iki kişi var zaten yayında. İnşallah şeyde gelir. Gel, İnşallah şeyde gelir.
İnşallah adamla yeri benim kanki. Bir de izlediyseniz e, şey renkli creeper şey mi creeper yolladı diye bir tane video yapmış. Ama onları ben yollamadım. Creeper kralı yolladı valla. Hatta videoda da izleyebilirsiniz. Hatta ben onda lavadan bulmaya çalıştım. Ayağın üç kişi oldu. Twitch kullanıcısı mı? Oğlum bu işi sen mi koydun yoksa seni banladılar mı? Yoksa seni engellediler mi? Arkadaşlar şu an burada bir tane birisi geldi. Twitch kullanıcısı diyor. üç kişi oldu yani. Yoksa sen banladılar mı? Ya yani seni engellediler mi? Senin ismin neden böyle? Yoksa sen mi koydun? Ha tamam. Tamam. Tamam özür. Özür valla. Aga, Aga'yı engellemişler. Yani şu an üç kişi. Bak e, ismi okur musun? Oğlum ben daha başında dedim ya. Süper yedi. Süper yedi işte. Peki ya benim ismimi okur musun? Oğlum ben herkesin ismini mi okuyacağım? Zaten ben diyorum isminizi. Hadi başlayak mı? Bloklarda soru işareti var. Eğer şu an evet ee, Twitch kullanıcısı diyeyim ben sana. Ee, Twitch kullanıcısı ee, vallahi ben de bilmiyorum. Backrooms'a güncelleme mi geldi bilmiyorum. Ee, şey olmuş. Bloklar değişmiş. Soru işareti var. Artık. Artık bu artık Backrooms şeyi de bir soru işareti var bloklarda yerine. Aslında bunlar toprak. İyi bakarsanız toprak bunlar. Kırılmıyor da. Arkanda ee, ne arkamda şey mi var? Komut biliyor mu? Oğlum yok. Yok. Yukarıda. Bir dakika, Allah kızım ben şuna. Ana harbi lan yukarıda şey var. Dur arkadaşlar hemen şu bloklarını kapatalım. Şu blokla. Bir şey olmaz.
Ama koyulmuyor. Yok, koyulmuyor. Harbi koyulmuyor. Evet, şöyle şöyle yapalım. Bu arada, bu arada ben bunu bo- boşuna takmadım. Bu bu şey olmuyor. Çıkartılmıyor. Yani bu Backrooms'ı oynamak için önemli. Yani oynamak istiyorsak bunu oynayacağız mecbur. Bu arada modu yükledim. Aa, dört kişi olduk. Eee dört, dördüncü kişinin adı da ee, o nasıl izin lan? O ne ya? Nasıl random atmış. Evet, şu an random birisi geldi. Ee, adı random yani random atmış. Rastgele harflere basmış. Vallahi şu an yayın dört kişi. Gitmelisin ya, niye niye yok? Niye şey falan atmıyorsunuz? İleride Backrooms'un devamı gelecek mi? Evet evet gelecek. Gelecek. Bir saat olsun gelecek işte. Gelecek. Backrooms'un devamı gelecek. Minecraft Backrooms gelecek. Yanında arkasında Poppy Playtime Minecraft şeyi de çekelim. Garten of Banban ee, bulabilir miyim bilmiyorum. Hmm. Yüzüsü yüzüsü mü? Bu arada e, yüzüsü yüzüsü yazanlar yani o gülmek anlamında, bunu biliyor muydunuz? Gül, gülmek anlamında. Bak. Süper e, balkabağdan yüzü yüzü yapmış. Gülüyor. Oğlum neye gülüyor? Komik bir şey mi? Bu arada arkadaşlar ne kadar zıplamaya bassam da uçulmuyor. O da ayarlamışlar mod için. Burada ok, iki tane ok var neden ya? Bir de ölümsüzlük totemi vermişler. Oğlum Backrooms'a neden ölümsüzlük totemi veriyorlar? Bunlar şey mi? Vallahi hala lav adam gelmedi ya. Twitch kullanıcısı ee, kafandaki şeyi çıkarsana oğlum, çıkarılmıyor ki, baksana. Deniyorum olmuyor. Vallahi olmuyor, baksana bak olmuyor. Vallahi deniyorum olmuyor. Evet, random kişi de ne demiş? Büftek yesene. Olur.
Vallahi hanımda da öyle. <laughs> Ve Süper yedi şu an hiçbir şey yazmıyor. Ee, başlayalım mı? Hadi başlayalım mı? Süper yedi zaten şey yazmıştı. Süper yedi miydi? Ee, Balkabağı adam mıydı? Şey yazmışlardı. Şey yazmıştı. Ee, neydi? Ha şey yazmışlardı. Aa uçuyorum. Ama basılmıyor. Evet, uçma uçma tuşuna basılmıyor. Şey yazmıştı işte. E, kırk yedi yazmıştı. O kırk yedi zaten yapmak zor. Ben o kadar da ünlü değilim ki. Hatta ben de ünlü değilim. YouTube hesabımızı zaten takip etmek istiyorsanız YouTube'a renkli creeper yazın çıkar işte. Hadi başlaya. Olur mu? Başlayak mı? Başlayak mı? Bu da canavar var mı bilmiyorum. Ee, nasıl başlayak mı? Başla. Tamam dur, bir on kişi falan olsun başlayak. on kişi falan olsun başlayak. Tamam hadi başlayak ya. Ne olur ne olmaz başlayak. Neyse hemen şey yapıyoruz. İlk önce video birinci şahıs hemen. Oyun. Evet, evet arkadaşlar başladı. Korkanlar varsa arkadaşlar çıkabilir. Ben vallahi başladım. Kork korkmuyorum. Ben sadece Allah'tan korkuyorum. Allah gelmiş. Ya bu nasıl Backrooms? Bu Backrooms'un bir bölümü mü bilen var mı? Böyle Backrooms mu olur? Ben burada böyle Backrooms bölümünü bilen var mı ya? Ben vallahi bilmiyorum. Bir de şey olduğuna göre galiba canavar yok bunda. Backrooms canavarı nereden bulacaklar? En azından galiba zombi zombi falan örümcek zombi örümcek vardır falan koyarlar onun için. Ya bunlar da bana bunlar da bana bu e, yemek falan vermişler. Valla neden ki? Twitch random otomatik sağa git. Tamam. Oha, sağda neden böyle şeyler var lan? Aa, yayın beş kişi oldu. Onda Twitch kullanıcısı yazıyor. Oğlum şu an yayında şu an iki tane Twitch kullanıcısı var. Oğlum seni de mi engellediler?
Evet diyor. Ah be. Engellenen kişilere buradan valla ee, geçmiş olsun. Valla ben şey, şey yapıyorum. Bana kaba adam. Beyaz şeyler ne oğlum, ben de bilmiyorum ki zaten bunlar ne. Valla bunlar ne ben de bilmiyorum. Bir şey olmuyordu. Bir şey olmuyordu. Nereden gideceğim gerçekten hiç bilmiyorum. Evet. Bu arada bir saat falan olabilir. Aha altı kişi oldu. Süper yedi. İlk ben gelmiştim. Ha, evet oğlum ilk sen geldin. En altı kişi oldu. Yazsana altı kişi senin, senin adın ne? Allah yazmıyor. Yazmak istemiyor galiba. Ne? Balkabağı galiba yazmak istemiyor. Yazmak istemiyorsa e, yazmasın yani. E, can iste, istemiyorsa yazmasın yani, benim şeyim değil. İsterse yazsın, isterse yazmasın. O da korkan varsa yayından çıkabilir. Vallahi ben, ben benim içimde bir titreme oluyor ama inşallah canavar yoktur, çünkü ben bunda canavar yok diye biliyordum. Devamı gelecek ama bunun. Nereye? Buradan oğlum vallahi ben nereye gittim biliyorum ki. Random ata ata gidiyorum vallahi ben de. Random ata ata gidiyorum. Altıncı sonunda yazdı ya. Soru işareti atmış. İsmi İsmi ne lan bunun? Ha ismi şeymiş lan. Dem Oğlum ne, ne lan? İs, ismi ne lan? Dev e, Demir mi dev fi fata. Ya okuyamıyorum oğlum, o nasıl isim? D D yazmış. Yanına da V yazmış. Dev bilmem ne falan filan işte. Evet altı kişi şu an. Allah acıktım ha.
Yani yakında ee, şey videosu yani Minecraft'ı bitirme videosu. Oğlum ben Minecraft'ı bitiremiyorum valla. Lavada olsa onunla birlikte bitirdim de bitirmeye çalışırım da ben bitiremiyorum valla. Ablam ablamla oynuyoruz. Ablam çıkıyor. O yüzden bitiremiyoruz işte. Ben hatta ben şey demiştim abla. Abla ya e, bir Minecraft'ı bitirmeye çalışacak. Bitirmeye çalıştık. Hep ölüyorduk işte. Ben hep aşağı düşüyordum. Çıkış nerede burada? Şu taraftan geleyim ben. Yani o taraftan şuradan gidelim. Yok o taraftan giriş veriyor. Orası çıkmaz sokağa çıkıyor. Mecbur şuradan gideceğiz. Lan bunun hepsi çıkmaz sokakmış la. Yanlış yola gelmişiz. Geri geri gidiyoruz. Vallahi ben de öyleyim. Yayında çıkmaz sokak. Oğlum chat'e bir de birazcık şeyler yazsana. Chat? Chat orada bir şey gördüm. Aga oraya gitmesek mi? Chat gidek mi? on iki dakika dur, yayını durduracağım iki dakika.